Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biber turşusu yapacağız. Bunun için 1 kilo biberimiz var. Biberimizin içerisinde kırmızı olanlar çok. Onları eklemeyeceğiz. Biberlerin kırmızı olanlarını ayırıp daha sonra onları kurutacağım. Evet arkadaşlar, daha sonra şöyle bir kola şişemizin içinde turşumuzu yapacağız. Şu görmüş olduğunuz kırmızı biberleri eklemiyoruz turşumuzu bozar diye. Sadece yeşil biberleri öncelikle bidonumuza dolduruyoruz. Biberlerimizi kola şişesine fazla oldu. Kırmızılarımız çok fazla olduğu için, eksik geldiği için şöyle küçük bir kavanoza ekledim. Daha sonra suyunu hazırlayacağız. Suyunun tam gelmesi için şöyle öncelikle üzerine su ekliyorum. Tekrardan suyumuzu sürahimize ilave edeceğiz. Daha sonra şöyle yarım fincan limon tuzumuz var. Onu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sirke. Daha sonra tuzunu ilave ediyoruz. Şöyle bir çorba kaşığı ilave ediyoruz. Tuzunun yeterli olup olmadığını ölçmek için yumurtayla test yapacağız. Fazla tuzlu olmasını istemiyorum çünkü. Eksik olursa da bozulacaktır biberleriniz.
Yumurtamız üste çıkmadığı için tuzumuz hala eksik biraz. Bir çorba kaşığı daha ekliyoruz. Daha sonra tekrardan yumurtamızı bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtamız üste çıktı. Tuzumuzun yeterli olup olmadığı bu şekilde anlaşılıyor. Daha sonra yumurtamızı alıyoruz. Birkaç diş sarımsak, biraz nohut ilave ediyoruz. Bu şekilde suyunu ilave ediyoruz. Kalan tuzunu içinde bırakmıyoruz, limon tuzunu. Bu şekilde ekledikten sonra ağzını iyice sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde ağzını iyice kapattıktan sonra buzdolabında bekletmiyoruz. Sıcak bir ortamda, balkonda ya da mutfakta bir tezgahın üzerinde bekletiyoruz. 15-20 gün içerisinde turşumuz olacaktır. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.